Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı açık uçlu sorularımızla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Alt taraftaki açıklama kadar kısmına kadar gitmişten sonra söyleyemedim ama konuşamadım. İstekte bulunacağım ya ondan. Oraya da şöyle bir beğeni butonuna tıklamayı da unutmaz benim güzel öğrencilerim. Peki birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda Hülya Hanım'ın rollerini yazınız. Bakalım Hülya Hanım neler yapmış. Hülya Hanım evinde bir eş, anne, okulda bir öğretmen, tenis kulübünde sporcu, alışveriş merkezinde müşteri, tiyatro ve ne demiş? Tiyatroda ise bir seyirci demiş. Yani Hülya Hanım'ın on bir elinde elli dört tane yetenek varmış. Peki burada rollerini yazalım. Zaten evinde bir eş olduğu için eş bir roldür. Daha sonra anne rolü vardır. Ev olarak da şöyle yazalım. Daha sonra okulda bir öğretmen. Okulda bir öğretmen. Tenis kulübünde sporcu. Tenis kulübünde sporcudur. Alışveriş merkezinde müşteri demiş. A V M'de müşteri. Ve son olarak tiyatroda, tiyatroda ise ne demişti? Seyirci. Peki size bir soru. Karşınıza bu soru da gelebilir. Bir insan birden fazla role sahip olabilir mi? Evet. Bir insanın rolü ne kadar fazla artarsa onun da kişilik ve sosyal ilişkilerinde daha aktif olduğunu görebilir miyiz? Evet, görebiliriz. Ülkemizde toplumsal yardımlaşma, yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına ve yaptığı çalışmalara bir örnek yazınız. Sivil toplum kuruluşu olarak arkadaşlar Kızılay ve Yeşilay'ı seçtim. İsim olarak da aklınızda kalsın diye. Kızılay ve Yeşilay'ın görevleri nedir? Kızılay bildiğiniz üzere çok geçmiş dönemlerden beri yardıma ihtiyacı olan herkesin kapısını çalan bizim eski dönemde Hilal-i Ahmer adını almış, Atatürk dönemiyle birlikte Kızılay ismini almış çok eski bir sivil toplum kuruluşumuzdur. Ve bunun görevi de şudur. Yardım neredeyse oradadır.
Oradadır. Yani bir doğal afet olduğunda, herhangi bir deprem olduğunda ya da ne bileyim bir yerde bir mazlum, bir ezilmiş biri olduğunda burada Kızılay'ı görebilirsiniz. Yeşilay ise bağımlılıkla mücadele eder. Bu her türlü kötü alışkanlıklarla mücadele eder. Burada isim vermeyeceğim ama siz bu kadar bilseniz yeterlidir. Üçüncü sorumuza bakalım. Buna göre Türk kültürüne ait üç özellik yazınız. Kültür bir toplumda nesilden nesile aktarılıp yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüdür. Mesela burada halk ozanları, halk ozanları bizim kültürümüzün bir parçası mıdır? Evet. Düğünler bizim kültürümüzün bir parçası mıdır? Evet. Asker uğurlaması bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Yemeklerimiz of, bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Şarkılarımız anam ne güzel bizim kültürümüzün parçasıdır. Mimarilerimiz bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Mesela mimaride işte Sultanahmet Camii ya da işte Cami Kebirler Selçuklu dönemine dayanan bizim kültürümüzün birer parçası. Hocam karnınız mı acıktı yoksa diyenler varsa evet acıktı. Saat on bire çeyrek var. Gece ha gece on bire çeyrek var. Dedim benim güzel öğrencilerim derslerini çalışsınlar diye size çekiyorum. İnşallah dersimi çekeyim gidip karnımı doyuracağım. Dördüncü sorumuza bakalım. Buna göre doğal varlık örneği veriniz. Peki doğal varlık ne? Doğada insan eli değmeden oluşan, gezilip görülebilecek eşsiz güzellikteki yer ve unsurlara doğal varlık adı verilir. Yani doğa kendiliğinden yapıyorsa buna biz doğal varlık deriz. Peki şöyle bir baktınız, Türkiye'nin haritasını gözünden değerlendirdin, doğal varlık nerede var? Düşündün düşündün, dedin ki Ölüdeniz. Hocam ölmüş mü bu deniz? Yok ölmemiş de böyle çok sakin, böyle pambık gibi bir deniz. Bunu yazabiliriz. Sonra dediniz ki Pambukkale. Pambukkale ise nerededir? Bu krater <clears throat> söyleyemedim. Ah, çıkmaz bir daha ağzımdan. Denizli'deki bulunan kraterler var ya, ha işte onlar. Daha sonra geldin Nevşehir'e, peri bacaları. Bunlar da yine doğal varlık örneklerimizdendir. Beşinci sorumuza geldik. Dayanışma ve yardımlaşmanın toplum üzerindeki katkıları nelerdir yazınız. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi sen bir insansın. Tamam bak seni buraya çizdim.
Senin bir işin var, tamam mı? Mesela ne diyelim, işte öğrenciler servisle okula gidemiyor. Gittikleri yolda bir çukur var. İşte e, sabah köpek çıkıyor. İşte ne bileyim bir yerden çöp kokusu geliyor. Yani burada büyük bir iş var, tamam mı? Kocaman bir iş var. Sen tek başına bu işin yanına gitsen şu kadarcık parçasını koparırsın, geri gelirsin. Yani istediğin yere gidersen git, buradan bu işi çözemezsin. Ama işte dayanışma ve yardımlaşma bizim atasözlerimize de yer etmişlerdir. Nedir? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. İşte böyledir arkadaşlar. Ne kadar dayanışma ve yardımlaşma olursa o kadar fazla sesini duyurursun. Sesin duyulur. Ve bu da insanlar arasında bir olumlu bağ geliştirir. Bağ gelişir. Ve insanlar birbirleriyle ilişki kurarlar. Ve insanlar artık kendilerini o topluma ait hisseder. Dayanışma ve yardımlaşma onun için çok önemlidir. İnsanlara saygılı ve hoşgörülü olan biri neler yapmalıdır? Mesela büyüklere saygı göstermeli. Hocam zaten soruda bize nasıl saygılı ve hoşgörülü olunur diyor. Sen de saygı göster. Evet, gösterelim. Mesela selam vererek. Evet, selam çok önemlidir. Selamun aleyküm deyin. Gördüğünüz yolda berde kim varsa söyleyin ya. İyilik iyilik doğurur arkadaşlar. Bir iyilik tohumu atın ortaya. O iyilik tohumu yarın gelecek seni zaten bulacaktır. Otobüste, otobüste yer ver. Mesela ellerinde eşya mı var? Ha, eşyalarını taşı. Tamam, çok güzel. Mesela normal bir birey olarak bir yerde anlaşmazlık varsa anlaşmazlıkları çöz. Baktın ortada birileri kavga ediyor. Gir aralarına. La oğlum ne kavga ediyorsunuz deyip bir ona bir ona vurma tabii ki de. Ne yaptı ki ya kardeşim yani çözülmeyecek bir olay yok. Sakin ol. Ayır onları. Tamam mı? Bu işte bizim görevimizdir. Yedinci sorumuza baktığımızda aşağıda verilen kültürel özelliklerin ülkemizin hangi şehrinde yaygın olduğunu yazınız. Mantı. Ay çok sevdim. Anam, güzel canım, memleketim Kayseri. Evet, benim de memleketim Kayseri. Şu yanına da kalp koyayım bir tane. İskender, Bursa. Bursa İskender, Bursalı öğrencilerim varsa da el sallayın. Kinefe, Hatay. Hocam sizin çok karnınız acıkmış. Evet, saat on bire geldi herhalde. Baklava, Antep. Ha dur bir dakika. Sadece Antep yazarsam kızarlar bana. Gazi Antep. Dondurma, Kahraman. Evet, Maraş. Etli ekmek Konya.
Konyalı kardeşlerim varsa onlara da selam olsun. Ha, Antep ve Maraş'a da selam olsun. Hatay'a da selam olsun. Tantuni Mersin. Onlara da selam olsun. Çiğ köfte Adıyaman. Çiğ köftenin tadına. Cağ kebabı Erzurum. Benim Erzurum. Benim yarı memleketimdir arkadaşlar Erzurum. Orada okudum. Halen abim de oradadır mesela. Onlara da selam olsun. Son olarak pastırmada şöyle yanına gülücük koydum. Niye gülücük koydum? Çünkü bir dilim pastırma elli beş T L olmuş. <laughs> Ondan dolayı pastırma da Kayseri. Piyam güzel memleketimindir. Çok kalbimi de çizeyim. Evet, beşinci sınıfın güzel öğrencileri. Benim güzel öğrencilerim, yazılımız burada bitmiştir. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dişlerim titredi. Bir beğeni atmayı da unutmayın ya. Yeter ya. Yeter. Bir videoya giriyorum on tane beğeni var. Bak bu videonun beğenisi en aşağı bin beğeni olması lazım ya. Bu da bizim için bir dayanışma ve yardımlaşma <laughs> görevimizdir. Bak böyle anlatılır işte. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>